Shlok, hadi ama. Onunla dans etmelisin dostum. Hadi neyi bekliyorsun?
Ne giydin sen böyle?
Annen bunu istedi. Elbiseyi odama yolladı.
Mümkün değil. O bunu asla yapmaz. Babamı küçük düşürmek için özellikle böyle yapıyorsun.
Anne, bu sadece bir başlangıç. Asıl eğlence Bay Niranjan geldikten sonra başlayacak. Sevgili gelininin o modern elbiseyi giyip herkesin önünde dans ettiğini gördüğü zaman kıyamet kopacak.
Ben artık sabredemiyorum. Bay Niranjan ne zaman gelecek?
Çok yakında.
Buyurun. Anjali, hepimiz çok mutlu olduk. Sizi ağırlamak bizim için bir onur. Buyurun.
Niye karanlık burası?
Buyurun.
Ah!
Işıkları niye kapattınız?
Bay Niranjan ne olur hastaya bir bak. Görsen harika olacak.
Yürü.
Lütfen. Ah!
Edepsizliğin de bir sınırı var.
Ama anne ben...
Hiç konuşma. Yürü.
Anne ben...
Buyurun. Bu benim kardeşim Vinayak.
Merhaba.
Onu tanırsınız.
Tanıyorum.
Nasılsınız?
Bu da benim gözümün bebeği küçük oğlum Shlok.
Teşekkür ederim.
Angel Asta'yı nereye götürdü? Planımızı berbat etti anne.
Yazık oldu. Her şey boşa gitti.
Hemen üzülme anne. Bundan sonra istese bile o elbiseyi değiştiremez. Dolabını kilitleyip anahtarı bulamayacağı bir yere sakladım. Bakalım ne olacak. Asta Niranjan'ın gazabından kurtulamaz.
Aferin sana benim akıllı kızım.
Asta nereye gitti anne? Niye onu bu kadar seviyorsun? Anne, bu kız çocuğuma büyü falan mı yaptı acaba? Asta çok yorgun. Yukarı çıktı, artık gelemez.
Ama ben...
Sen bugün haddini fazlasıyla aştın. Bu kadar edepsizliği beklemiyordum.
Lütfen beni bir dinler misin?
Hiç utanmadın değil mi? Daha neyini dinleyeceğim? Böyle bir elbise giyerek bizi rezil etmeye utanmıyor musun? Bunu giyerken hiç düşünmedin mi? Bilmiyor musun? Edepli bir kadın böyle bir kıyafet giymez. Ailen sana bunları mı öğretti? Niye herkesin karşısında bizi böyle rezil etmeye çalışıyorsun?
Hayır anne. Sizi onurlandırmak için bu şekilde giydim ben. Rezil etmek için değil.
Onurlandırmak mı? Aklını mı kaçırdın? Ben senden bunu mu giymeni istedim? Hem hata yapıyorsun hem de kafa tutuyorsun. Bu akşam hepimizi rezil ettin. Niranjan seni bu elbiseyle görmeden düzgün bir şey giyip aşağı in. Ama sakın geç kalma. Çabuk ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.